Canımın yongası, sevdiğim, birkaç gün çaldık ilkbahardan. Geçtik yıllardır özlediğim erguvan ışıklı kıyılardan. Aşkı sessizlik tanımlar. Gençken tersini düşünürdüm. Akşamla dönerken geriye dalgalar. Yalnızlığı çırılçıplak gördüm. Durduk da önünde Ege denizinin. Gözlerim Mayıs bulanığı. Kuytuluğunda eski evlerin. Dolaşıktı Ayvalık'ı. Eski Nisan, her şey gibi. Kalbimde, rüzgar da eski. Çırpınıp duruyor havada. Yitik anıların kelebeği.